2025 LGS tercih ve yerleştirme kılavuzu özeti. Önemli tarihler ve mutlaka bilmeniz gerekenler. Önemli tarihler. Takvimini mutlaka bilmelisin. 11 Temmuz 2025 tarihinde sınav sonuçların açıklanacak. Bu tarihten sonra puanını öğrenip hangi okulları seçebileceğine karar verebilirsin. 14-24 Temmuz arasında tercihlerini yapacaksın. Bu süre içinde hem sınavlı okullar hem yerel okullar için başvurularını tamamlayabilirsin. 4 Ağustos'ta yerleştirme sonuçları ilan edilecek. Hangi okula yerleştiğini göreceksin. 4-12 Ağustos arasında iki nakil dönemi başlayacak. Eğer tercihlerine yerleşemezsen veya başka bir okulu denemek istersen nakil hakkını kullanabilirsin. 1-4 Eylül tarihleri arasında yatılı başvuruları yapılacak. Sonuçlar 5 Eylül'de açıklanacak. Yeni eğitim yılı 8 Eylül'de başlayacak. Yerleştirme yöntemleri. LGS'de 3 farklı yerleştirme yöntemi uygulanır. Merkezi yerleştirme. Sınav puanına göre yapılan yerleştirmedir. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ve bazı Anadolu liseleri bu kapsama girer. Yerel yerleştirme. Adresine dayalı olarak yapılan yerleştirmedir. En yakın okullar tercih edilir. Pansiyonlu okul yerleştirmesi. Yatılı olarak okumak isteyen öğrenciler için yapılan yerleştirmedir. Her yöntemi bilmek ve tercihini ona göre yapmak önemlidir. Merkezi yerleştirme nedir? Eğer LGS sınavına girdiysen sınav puanınla tercih yapabilirsin. Hangi okullar sınavlıdır? Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, İmam Hatip Proje Okulları, Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinin Anadolu Teknik Programları, puanın yettiğinde tercih sırasına göre yerleştirilirsin. Puan eşitliği olursa şu sıralama dikkate alınır. Bir okul başarı puanın OBP, 2 8. 7. ve 6. sınıftaki yıl sonu başarı puanların, 3 8. sınıftaki devamsızlık gün sayın, 4 tercih önceliğin, 5 yaşın küçükse bu da avantaj sağlar. Bu yüzden tercihlerini sıralarken dikkatli olmalısın. Yerel yerleştirme nedir? Yerel yerleştirme, ev adresine göre yapılan yerleştirmedir. Öncelikle yaşadığın kayıt bölgesi dikkate alınır. İkamet adresin, okul başarı puanın ve devamsızlık süren sıralamada önem taşır. Tercih ekranında okulların renkleri şunları ifade eder. Yeşil alan, kayıt alanın. Bulunduğun bölgedeki okullardır. Bu okulları seçersen öncelikli olursun. Mavi alan, komşu alan. Kayıt alanına komşu olan okullardır. Bunları da seçebilirsin ama öncelik o bölgede oturanlarındır. Kırmızı alan, diğer alanlar. Bulunduğun bölgenin dışındaki il içi ya da il dışı okullardır. Bu okullara yerleşme şansın daha düşüktür. İlk 3 tercihini yeşil alandan seçmek zorundasın. Bu kural çok önemlidir. Kaç tercih hakkın var? Tercih yaparken hakkını bilmen gerekir. Yerel yerleştirme için 5 okul tercih edebilirsin. Ancak ilk 3 tercihin kayıt alanından olmalı. Merkezi sınavlı okullarda 10 tercih hakkın vardır.
Pansiyonlu okullarda 5 tercih yapabilirsin. Böylece toplamda en fazla 20 okulu seçebilirsin. Unutma, tercihlerinin sırası çok önemlidir. En çok istediğin okulu en üstte yazmalısın. Nakil süreci nasıl işler? Yerleştirmeye esas nakil işlemleri iki dönemde yapılır. Her dönemde 3 sınavlı okul, 3 yerel okul, 3 pansiyonlu okul tercihi yapabilirsin. İlk yerleştirmede bir okula yerleşmediysen, nakil tercihlerinde ilk iki okul yine kayıt alanından olmak zorundadır. Nakil başvurusu yapmak, başka okulları denemek için bir fırsattır. Bu hakkını iyi kullanmalısın. Deprem bölgesindeki öğrenciler, eğer depremden etkilenen illerden birinde eğitim gördüysen, sana özel haklar tanınır. Diğer illerdeki okulları tercih ettiğinde, bu okullar senin için kayıt alanı gibi kabul edilir. Bu seni avantajlı hale getirir. Ayrıca her 30 kontenjana bir ek kontenjan eklenir. Bu ayrıcalık sayesinde yerleşme şansın artar. Özel durumlar. Bazı durumlarda tercih hakkın etkilenir. Eğer özel bir okula kesin kayıt yaptırırsan, devlet okulu tercihi yapamazsın. Ancak kayıt iptal edilirse hakkın geri gelir. Açık öğretim ortaokulu mezunuysan e-okul sistemi üzerinden tercih yapabilirsin. Yurt dışında okuyorsan veya kaydın yoksa EK2 formunu doldurup göndermen gerekir. Bu detayları iyi bilmen önemli. Mesleki ve denizcilik alanı. Bazı bölümlerde özel şartlar vardır. Mesleki eğitim merkezini tercih edersen 2 ay içinde işletmeyle sözleşme yapman gerekir. Bu sözleşme eğitimin bir parçasıdır. Denizcilik bölümünü seçiyorsan gemi adamı olur sağlık raporu alman zorunludur. Belgeyi zamanında teslim etmeyi unutma. Yatılı başvuruları. Yatılı okumak istiyorsan başvurunu zamanında yapmalısın. Başvuru tarihleri 1-4 Eylül. Sonuçlar 5 Eylül. Ayrıca burs kazandıysan en geç 30 Eylül'e kadar işlemlerini tamamlaman gerekir. Başvuru şartların tercih yapabilmek için şu şartları taşıman gerekir. 8. sınıf mezunu olmalısın. Sınavlı okullar için sınav puanın olmalı. Tercih edeceğin okulun özel kayıt şartlarını sağlamalısın. Her şartı dikkatle kontrol etmelisin. Sonuçlar ve iletişim. Yerleştirme sonuçların 4 Ağustos'ta açıklanacak. Sonuçlarını e-okul üzerinden ve MEB'in internet sitesinden öğrenebilirsin. Soruların olursa MEB'i arayabilir ya da odescommeb.gov.tr adresine e-posta gönderebilirsin. Bu süreçte tüm adımlarını dikkatle takip etmeni öneririm.